20 saat çalışarak evleniyoruz. Gün 88 ve 1G kasa. Birazdan bununla uzun bir yolculuğa çıkacağız. Arkadaşlar, Yeşilköy'den müşterimizi aldık. Hadımköy'e geldik. Şu an TÜYAP'tayız. Metrobüse binip eve geçmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, işimiz Levent'te bitti. 100 lira bağış aldık. Evet değerli takipçilerim. Şu an Erenköy'deyiz. Müşterimizi alıp Bomonti'ye geçeceğiz. Devam. Toklu gezelim birazdan. Evet arkadaşlar, üçüncü işimizi almaya Ramada Otel'e geldik. Buradan Çekmeköy'e geçeceğiz. Devam. Evet arkadaşlar, Reşadiye köyüne geldik. Burada kaldık. Otostop çekiyoruz, kimse almıyor. Ne yapacağız? Eve nasıl gideceğiz? Saat 4 oldu. Otostopla Taşdelen'e kadar geldik arkadaşlar. Hiç uyumadan işe gideceğiz.